Aram sam sam, aram sam sam, gudi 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 gudi, aram sam sam, aram sam sam, aram sam, gudi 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 gudi, aram sam sam. Arka hamni, arka ham, gudi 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 gudi, aram sam sam. Siz de oynayın, siz. Yazdan alım mı? Hadi. Aram, sansam, aram sansam, guriguri, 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 sam sam, aram sam sam, gudi gudi gudi, aram sam sam, aram sam sam, gudi gudi gudi, aram sam Arka hamni, arka hamni, gudi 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 gudi, aram sam sam. Bitti mi? Şimdi şey söyleyin. Diğer parçayı söyleyin hadi. Hangi parça? Baby finger, baby finger. Hadi. Daddy finger. Her, Hı -hı. Hadi. Bir de başlıyoruz. Hadi, hadi bakalım. İki, üç. do you do, brother finger? Brother finger, where are you? Here I am. Here I am. How do you do, sister finger? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am. Here I am. How do you do, baby finger? Baby finger, where are you?